Sayın seyirciler, Tokat T V ekranından hepinize hayırlı günler diliyorum. Hüdapar Tokat İl Başkanı Mahmut Kaya ile birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz. Ee, Hüdapar Tokat'ta ne gibi çalışmalar yapıyor?
Ee, şöyle söyleyelim. Öncelikle ben Mahmut Kaya, Hüdapar Tokat İl Başkanıyım. Ee, kısmet oldu, yakın zaman içerisinde Tokat İl Teşkilatımızı kurduk. Bu minvalde tabii ki dediğiniz gibi çalışmalarımız devam ediyor elhamdülillah. E, bundan üç dört ay önce Genel Başkanımız ve Genel Başkan Vekilimiz de Tokat'taydılar. E, Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu Tokat'a gelip birebir kanaat önderleriyle, medyayla, S T K'yla ve esnafla birebir temas etti. Onlarla birebir görüştü.
Hı hı.
Tabii dediğiniz gibi Genel Başkanımızın ziyaretiyle birlikte bizim de çalışmalarımız devam ediyor. E sizin e, ifade etmiş olduğunuz soruyla birlikte şöyle, bizim haftalık olarak yapmış olduğumuz bir programımız var. Bu program çerçevesinde e, esnaf ziyareti yapıyoruz, medyayla bir araya geliyoruz, işte S T K ziyaretleri yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda e, fikir alışverişi yapabileceğimiz, bilgi alışverişi yapabileceğimiz, oturup Tokat'ın özelde, genelde de Türkiye'nin meseleleriyle ilgili sorunları dile getirebileceğimiz tarzda ziyaretlerimiz oluyor. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor diyelim.
Tarımla ilgili bir çalışmanız vardı. Bundan bahsedebilir misiniz?
Evet, e, tarımla ilgili son zamanlarda yapmış olduğumuz bir çalışma şöyle. Özellikle Tokat'ın e, tarımla ilgili yapmış olduğu ve tarım bölgesi, tarım Tokat'ın özellikle iş imkanı dediğimiz zaman daha çok akla tarım geliyor. E, Tokat'ın tarımla bizim kanaatimize göre ilerleyip bir şeyler yapması gerekiyor.
Hı hı.
Tokat e, konusunda özellikle bir çalışma olacak ise e, tarımın öncelenmesi gerekiyor. Bununla ilgili en son yapmış olduğumuz çalışma içerisinde bir mısır alımı vardı. Hükümetin mısırla ilgili yapmış olduğu açıklama içerisinde özellikle Tokat'ın ve genelde yapılan mısır beş bin yedi yüz gibi bir fiyattan bahsedilmişti. Hükümetin yaptığı açıklama. Tabii bu hükümetin yapmış olduğu açıklamayla birlikte e, alımların beş bin yedi yüzden ziyade beş bin, beş bin iki yüz hatta son zamanlara girirken fiyatın daha da düştüğünü gördük. Tabii Mısır'ı bahsettiğimiz zaman Mısır biraz daha geniş bir alan. Bu alan çerçevesinde bir nem oranı muhabbeti var. Nem oranı yükseldikçe fiyat daha da düşüyor. E, şu an Kazova'da çıkan e, mısırın nem oranı ortalaması on beş, on yedi, yirmi aralığı bandında. Tabii bu Çamlıbel Ovası'na gittiğimiz zaman nem oranı daha da yükseliyor. Oranın ortalaması ise yirmi ile yirmi beş arası diyebileceğimiz bir oran. E, haliyle on beş nem oran dediğimiz düşük bir oran istiyorsak e, bu kurutma meselesi işin içerisine giriyor. Siz mısırı kuruttuğunuz zaman mısırdan bir file ortaya çıkacak. Bu da T M O'nun ve Tarım Kooperatifinin almış olduğu fiyat nezdinde açıklan beş bin yedi yüzden ziyade beş bin hatta beş binin altına kadar da gerilediğini görüyoruz. dört bin beş yüzlere kadar.
E, Kazova'da mısır alımı neredeyse bitti. Son zamanlarda artık son zamanlara, kış aylarına yaklaştığımızdan ötürü alım kalmadı. Çamlıbel'de en son alınan bir mısır ürünü var. Bununla ilgili T M O ve kooperatifin bir araya gelip işte biz orada bir kurutma tesisi kurup mısır alımlarını gerçekleştireceğiz diye, hatta vatandaşlar da bu konuda elimizden geldiği kadar mağdur etmemeye çalışıyoruz gibi açıklamaları vardı. Israrla biraz fiyat sormamıza rağmen ya beş bin yedi yüz belki olmayacak ama onları elimizden geldiği kadarıyla mağdur etmeyeceğiz deyip e, mısırı alıp kurutup e, işleme başlattılar. Tabii kurmuş oldukları ilk gün mısır kurutma tesisiyle beraber e, çok yoğunluk olduğundan dolayı kurutma tesisinin de arıza verdiğini işittik. E, T M O devreye girdi, tamam biz alacağız dedi ama işin içerisinde kurutma olmayınca nakliye, lojistik meselesi giriyor. E, bu da haliyle çiftçinin e, girdi maliyetlerini de düşündüğümüz zaman, şimdi mazotun, gübrenin, özellikle su, su üretimini e, mısır belki e, bu konuda şunu ifade etmek gerekiyor. Mısır çok su isteyen bir ürün. Çok su tükettiğinden ötürü e, ciddi şekilde bir sorun var. E, çiftçiler şöyle bir problem yaşıyor. Su ulaşamıyor bize. Ulaştığı zaman da ciddi bir maliyet var. Zaten gübrenin fiyatı son zamanlarda uçmuş. Mazot fiyatlarından bahsetmeye neredeyse gerek yok.
Evet.
E bunun yanında su da ciddi bir maliyet ve külfet olunca çiftçi haliyle oturup şunun hesabını yapıyor. Ben tohumu, gübreyi, mazotu, suyu hesabını yaptım. Ciddi şekilde bir giderim var. E, Mısır'dan kazanmam gerekiyor ki seneye tekrardan bu çiftçi vatandaş ekebilsin, üretebilsin. Bu konu hakkında özellikle hükümetin alım konusunda çiftçiyi mağdur etmekten ziyade ki etmemesi gerekiyor. Bu konuda daha hassas davranması gerekiyor. Yapmış olduğumuz e, ziraat mühendisleri, çiftçilerle bir araya geldiğimiz zaman bu problemin bariz şekilde oluştuğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Gördük. E, şöyle bir durum daha var Mısır'la ilgili. E, ziraat mühendisleriyle bir araya gelip konuştuğumuz zaman ziraat mühendisleri Mısır'ın ve diğer çalışmaların aslında e, temelde şöyle bir problemimiz var. Tarım politikalarıyla ilgili ne yazık ki ciddi şekilde eksikliklerimiz var. Yani Türkiye'de ve Tokat'ta tarım adına yapabileceğimiz, söyleyebileceğimiz ne yazık ki bir durum yok. Çiftçi nasıl bilinçlendirilecek, nasıl bilinçli bir şekilde ekim yapacak ve ekecek, bununla ilgili çiftçinin herhangi bir doküman, bilgi önünde yok. İşte çiftçi geleneksel olarak geçmişten bugünümüze nasıl öğrenmişse o şekilde ekmeye devam ediyor. Hatta şöyle bir problemden de bahsedebiliriz ki asıl konumuza Mısır'a geleceğiz. Bu sene hangi ürün para etti? Mısır. Seneye bakıyoruz bütün çiftçiler hurra, herkes Mısır'a yöneldi.
Bu sene hangi, önümüzdeki sene veya geçen sene hangi ürün e, tutuldu fiyatta ve çiftçi ekerken kazandı? Domates. Bütün herkes bakıyorsunuz domatese, soğana, patatese, bu şekilde bir e, yoğunluk oluyor. Aslında bu da biraz daha tarım politikasının, işte Türkiye'nin ve bölgenin ihtiyacının belirlenmediğinden ötürü herkes kendisine göre bir ekim yapıyor. Bu da toplum içerisinde mısır diyoruz. Evet, çok ekilmiş. E, gereğinden fazla mısır var. Belki yani söyleyebileceğimiz. Bundan dolayı fiyat da otomatikmen düşüyor. Ama bölgesel olarak yapılacak olan ekimlerin tarım politikalarıyla beraber yapılacak olan çalışmayla birlikte bu iş daha bir düzenli ve programlı olduğu zaman en azından şunu söyleyebiliriz. Bu işten verim elde edilecek. Ee, şöyle bir meselemize gelecek olursak, hatta çiftçilerimizin söylemiş olduğu ciddi bir mesele bu. Kazova'da ciddi şekilde mısır ekimi var. Hatta mısır ekiminden ziyade biz Kazova bölgesinde sebzecili ve meyveyi tavsiye ediyoruz. Sebep? E, su üretimi ciddi şekilde ihtiyaç var. Artı e, sineği ciddi şekilde mısır çekiyor. Mısır çektiğinden dolayı ciddi bir hastalık depolama bir potansiyeli var mısırın. Bizim Tokat'ta mısırın, evet mısırı ekelim, ekmeyelim demiyoruz. Bu Kazova'da olabilir, farklı bölgelerde de yine olabilir. Çamlıbel'de olabilir. Ama biz özellikle Tokat'ın göbeğinde ve Kazova bölgesinden bahsediyorsak sebzecilikten kesinlikle vazgeçmememiz gerektiğini çiftçi arkadaşlarımız bize ısrarla altını çizerek dile getiriyorlardı.
Peki. Son olarak son sözlerinizi alalım.
E, şunu söyleyeyim, özellikle e, son günlerde yapmış olduğumuz ziyaretlerle beraber evet Mısır'da ciddi bir problem var. Bunu dile getirmeye çalışıyoruz ama bunun yanında Tokat e, daha çok tarımla ilgili nasıl ön plana çıkabilir e, dediğimiz zaman bir özellikle tarım politikalarının olması gerekiyor. Yani hükümet bu işe yukarıdan müdahale edecek, e, bilgi program çerçevesinde bir eğitim planı çıkaracak ve ziraat mühendisleriyle ortak bu işi bilen insanlarla birlikte hareket edip bölgesel, yani ıslah çalışması, saha çalışması yapıp çiftçi yönlendirecek bir. İkincisi, Amasya ve Tokat'ı biz e, tarım konusunda kıyasladığımız zaman Amasya'nın Tokat'tan ciddi şekilde önde olduğunu görüyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesini çiftçilerle ve ziraat mühendisleriyle görüştüğümüz zaman aslında diyor ki Amasya kısmen de olsa Tokat'a göre daha da bilinçli hareket ediyor. Bunun içerisinde yatan şunu söyleyebiliriz. Bir mesele şu, seracılık konusunda Amasya'da beş bin dönüm seracılık çalışması var. Tokat'ta üç yüz elli dönüm.
Yani onda bir hükmünde. üç yüz elli beş yüz dönüm ara, yani beş yüz dönüm arasında gelişiyor. Neredeyse onda bir konusunda seracılık çalışması var Amasya'da. İkinci bir konu soğuk hava deposu diyebileceğimiz. Siz Amasya'dan yoldan yürüdüğünüz ve İstanbul'a taraf gittiğiniz zaman yol üzerinde görüyorsunuz ki sağ ve sollarda soğuk hava depoları var. Sebep? Toplamış oldukları ve almış oldukları meyveyi getirip depolayıp oradan tüccar veya alım yapacak olan kişiler gidip Amasya'dan diyor ki ben her türlü meyveyi bulabilirim. Raf ömrü daha uzun, soğuk hava depoları var. Bu konuda bizim de Tokat'ta bu pazarı oluşturabilmek adına soğuk hava depolarının arttırılması ve gerek hükümet gerekse özel sektör çerçevesinde bu konuda çalışma yapmamız gerekiyor. İkinci bir konu, bizim Tokat bölgesinde bahsetmiş olduğumuz mısır üretimi var. Kabuklu ürünler var. Mesela ceviz gibi. Mısır ve kabuklu ürünlerin kurutulabilmesi açısından kurutma tesisinin ihtiyacı olduğu görülüyor. Mesela Tokat'ta evet organize sanayi bölgesi civarlarında bir tanesinin olduğu söyleniyor ama yani olacak ki Çamlıbel gibi bir bölgede kurutma tesisi yok. Mısır ekimi yapılıyor. Kim getirip kurutma tesisini kuruyor? Bakıyorsunuz ki devlet, hükümet dediğimiz işte kooperatif gelip kuruyor. Evet ben mısır alacağım diyor. Doğrudur. Kurutma tesisini kurduğumuz zaman işte kazanacak mıyız, zarar mı edeceğiz, kar var, marjı olur mu olmaz mı hesabı iyi yapılıp buna göre en azından Tokat'ta birden fazla kurutma tesisinin en azından bölgesel olarak da düşündüğümüz zaman Erbaa'da, Erbaa bölgesinde, Erbaa Niksar bölgesinde, Kazova bölgesinde ve Çamlıbel bölgesinde olabilecek şekilde kurutma tesislerinin olması gerektiğini söyleyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, bugünkü programın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.